Gece geç saatlerde noodle pişirirseniz ne olur? Bugün bunu öğreneceğiz. Uyuyamıyorum. Yine uyuyamıyoruz yani. Belki noodle pişirirsem yani uyuyabilirim yatağa gidip diyor. Noodle kaynatmak istiyorum. Bakayım var mıymış? Yok, hadi uyuyalım o zaman. Neyse ya, tamam, bakacağım var mı? O flashlight'ımız var. Hiç sevinmedim. Bu mu noodle? Aa evet, burada. Sadece bir tane mi kalmış? Evet öyle, gördüğün gibi. Bu beni doyurmaz ki, daha çok almam lazım diyor. Tamam. Hani gecenin köründe yine markete gidiyoruz yani anladığım kadarıyla. Gidelim yani. Hiç şey demiyorum artık ya. Gidelim de dönelim. Tabii kapıyı kapamamız lazım. Açık kalmasın. Umarım bir yere varacağız. Bir yere ulaştık. Bayağı da iyi bir marketmiş ya. Merhabalar. Ne almak istiyorsun diyor. Noodle istiyorum. Noodle mı? Bitti diyor. Tamam, teşekkürler dedik. Gidiyoruz galiba. Senin yüzü de bayağı iyiymiş bu arada. Çok beğendim. Ya bu oyunların bir galiba bir hevesi var böyle birden karşımıza insan çıkartma konusunda. Bunun da yüzü çok iyi bu arada. Ne yapacağız şimdi? Şu anda yapabileceğimiz bir şey kalmadı ki. O zaman bir tane noodle ile yetinmeye çalışacağız. Yani diyor ki bir taneye pişireceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok diyor. Tam olarak öyle demiyor olabilir ama ben şahsen öyle dediğini düşünüyorum. Hadi bakalım. 2 tane olmuş. Güzel. Sevinelim o zaman hemen. Boş ver ya. Sorgulama. Sorgulama. Neden burada 2 tane noodle var ya? Sorgulama diyorum ya. Sorgulama ye işte. Neyse umurumda değil ya. Pişireceğim diyor. Haklısın işte bu ya. Bu. Şimdi su koyacağız ilk önce, ardından bunları kaynatacağız. Su almayı unuttum mu? Su yok mu evde? <laughs> Nasıl su yok ya? Su almak istiyorum. Tamam alalım hadi ya. Evde nasıl su olmaz onu anlamıyorum. Cidden böyle çeşme falan da yok evde. Çok tuhaf bir ev. Ya şurada da mı yok ya? Açar mısın kapıyı? Demin açılıyordu. Artık açılmıyor demek ki. Yapacak bir şey yok. Gidelim de su alalım. Su almak istiyordum. Alamıyorum galiba. O zaman buradan mı alacağım? 1 dolar mı? Tamam. Ödüyorum. Arkadaşın nerede? Ya yine mi? Yine rastgele bir insanı arkadaşımız sanıyor bunlar ya. İnanılmaz. Kim? Arkadaşım mı? Kim? Deminki kişi senin arkadaşın olduğunu söyledi ve sen yaşadığını söyledi. Ben yalnız yaşıyorum. Yani tanımıyorum onu ya. Yalnız mı yaşıyorsun? Evet, ben burada yaşıyorum. Kimseyi tanımıyorum. Neyse ya. Yine bir şeyler olacak galiba da. Neyse. O adam da bu muydu? Bu ne abi? Adamın gözü yok. Tek bir tane dişi var. Hatta 2 tane galiba. Neyse. Benden uzak dur. Sakın arkamdan gelmeye çalışma. Gözüm senin üzerinde. Kapımızı açalım. Ardından kapatalım da gelmesin adam. Şimdi suyu hemen koyalım. Ve noodle'larımızı da koyalım. Kullan. Kullan. Kapımız çalınıyor. Bunlar pişerken bir bakalım.
Ya bak çalmış kaçmış ya. Son 30 saniye pişmelerine. Yani açalım burayı bir demin niye açılmıyordu? Burada su yok mu hiç ya? Cidden ama burada da su yok. Bu nasıl ev ya? Kapı tam kapalı dursun burada bence. Çünkü açık durması çok iyi olmaz. Tamam, aldık bunları tam zamanında. Buraya koyalım. Sandalye lazım tabii. Hemen bulalım bir tane. Nerede yiyeceğiz ya? He, buraya koyuyoruz. Ne güzel ya. Tam da kapının, yani tam kapıya sırtımızı dönüyoruz. Mükemmel. Hemen tabağımızı da koyalım. Bunu da koy bakalım. Artık yiyebiliriz. Hadi bakalım. Otur ye. Ne oldu? Belki meyve suyu falan filan vardır veya daha iyi bir şey vardır dedi. Yemek daha mantıklı geliyor ya. Kesinlikle bunu seçmeyeceğim ya. İlla ki başımıza bir şey gelir. Ye sadece bunu, yat ardından. Arkamı dönebilir miyim? Böyle yemeği tercih ederim ya. Yedim, güzel, bitti. Son bir kontrol. Yapamıyorum öyle bir şey. O zaman yatacak mıyız? Yat bakalım. Yattık. Ve bakalım bir şey olacak mı? Noodle yedikten sonra tamamen baş ağrın vardı ve çok iyi uyudun. Ama yarın baş ağrıların devam etti. İyi son. Bakalım başka sonlar nasılmış? Aa, bir tane kalmış sadece ya. Tüh. Bak anca geliyor ya. Yavaş geliyormuş bu. Birden çıkmıyor önümüze. Şimdi iki tane olduğunu fark ettik. Şimdi ise suyumuz olmadığını fark ediyoruz. Markete geldik. Suyumuzu aldık. Ödemeyi yaptık. Evet, bize olmayan arkadaşımızdan bahsetti marketçi ve evimize dönüyoruz. Suyu koyduk. Noodle'ları koyduk. Kapımız açık. Kapı açık. Neyi çalıyorsun tam olarak? Alıyorum o zaman artık ya, yeter. Koy buraya. Sandalyeyi al. Buraya koy. Tabağı al. Tabağı buraya koy. Ve tam yiyecekken bir acaba meyve suyu falan mı alsam diye düşün. Ve git markete, hadi bakalım. Acaba demir kapımı kim çaldı diye düşünüyoruz. Çok geç ve çok sessiz diyoruz. Neyse ya, gideceğim bir tane alacağım içecek diyorum. Çok da umursamıyoruz kapımızın çalınmasını. Adam nereye gitti? <laughs> Merhabalar. Ne almak istersin? Sen de kimsin? Beyaz tişörtlü adam nereye gitti? O senin arkanda. Arkamı dönmeyeceğim. Dönmeyeceğim ki. Bakıyorum. Yok. Kapa kapıyı. Buraya ne oldu? Sen nereden geldin ya? <laughs> Bu nereden geldi? Evet, öldük galiba.